Arkadaşlar bugün mağaza soyacağız elbiseci. Hatta uzatmadan direkt başlayalım. Silahımız zaten.
Motorla.
Şimdi kaçmak için bir tane daha motor lazım. Şuraya koy kes yapayım ben arkadaşlar. Şuraya park edeyim. Kaçarken polislerden falan arkadaşlar. Şimdi şuraya içeri girelim. Çünkü silahımız olmuyor. Değil mi ki? Tamam inelim. Şimdi silah. Dur tamam. Dur.
Kasa yok.
Kasa yok var ya mı? Tamam para. Para yok. Kasa nerede?
Şu kasa. Kasa şu.
Kasanıza sokabilir miyim? Ya
Laf yapıyoruz. Bu ne lan? Git bakayım bir gez.
ama para yok. Bunların kasaları yok mu lan? Harbi var bunlar.
Kasa yok.
Neyse şunları alayım ben. Ama cam kırmıyor.
Bedava eşya mı?
Oğlum kasa yok bunlarda.
Yok, kasa yok.
Motor. What the fuck? What the fuck? Neyse kaçayım. Para alamadım. Para almadan kaçıyorum.
Oha kasa kasa.
Tamam, bu fire. Başka soyacağız arkadaşlar. Bu işe yaramadı. Arkadaşlar biraz rahatsızım da. Aslında şu arabayla.
Boş yere.
Neyse ya. Başka var mı?
Ana.
Aa, sinema. <laughs> Ben şuna gideyim. Ben az önce oraya mı sordum? Hayır.
Evet. Silahçı sok en iyisi silah.
Anne silahçı nerede? Ah, silah.
Oraya gittik biz.
Aa, git.
Ha.
Şimdi gidelim.
Aynı teknik. Of, bununla kaçarken çok iyi olur. İn bakayım arabadan ama gidiyorum. Hadi zengin değilsin sen, fakirsin, fakir ama sen. Bu arabadan sıçayım ben. Sakallar çok güzel. Kıza bak maşallah. Boku çıkacak. Boku çıktı. Abi bir şey olmadı lan. Neyse hemen soyalım. Çıpıt çıpıt. Burayı soymadık. Şöyle park edeyim bari düzenli olalım yani. Ha, bot da şey yapabilir. Çalanı ağzına sıçarım, tamam, duydunuz mu? Şerefsizler. Aa, burayı soymadık bak. Market. Tamam bunu
Motora geçelim. Öldürecek. Lavya bak. Yok Ayşe ikinci bölüm.
hadi. Hadi oğlum. Nerede? Uçtu mu para? Tamam nerede? Aldım parayı ve kaçıyorum.
Orada orada orada. Bir tane var.
Hadi bir tane daha. Alıyorum. Alacağım. Nerede?
Yuhtaya önden kılıcı gibi.
Koşamadılar lan. Ne kadar salaklar. Neyse kaçayım ben her türlü.
Evet işte.
Polis gelmedi lan, ne kadar şey.
Burada sonlanır.
Ya polis gelsin ya, bari çatışmalı olsun.
Uf uçacağım.
Oha kırılmadı ya lan. Hoptoid. Ota! Hadi düş.
Ölmesin.
Ben ölsün istiyorum. Hadi gir götüne. Götüne gir. Oh tamam.
Hadi ez ez.
Oha ölmüyor.
Ölmüyor.
Kanı çıkıyor. Oha. Kan yerine bok çıktı. Vay amına.
Dur.
Oh.
Dur. Arabanı parçalarım. Aa, şerefsiz seni. Kana bak köpeğe.
Oo, arabaya bak.
Vada! Atlayamadım ya lan. <laughs> Kola bak lan Kerem. Kerem kol bok oldu.
Bak, balkona atla.
Bak bak kol. Soyacağım burayı da gel. Yeah. Çöpe girecektim ya. Planım buydu.
Bak orada risk var mı?
Jet Ligi.
O adamları öldür. Bak yatıyorlar.
Adam olacak. Kızı bıçaklayacağım.
Hayır lan bir şey yapmadı. Hayır hayır.
<laughs>
Go headshot.
Hani jetlik yok.
Bak.
Ona binilmiyor. Jetligi bul be. Oha. O kafasına bir geçiyor de. Oh my god.
Hayır. Bak adam orada sürüyor.
Gel lan.
Bir yere saklan, sniper'la vur.
Oha.
Orada da var sanki. <laughs> Adam kaçıyor.
Ben onu yakalamaya çalışıyorum.
Love tut biraz. Polis var.
Dur dur.
2x. Sıkıyorlar şu an sana.
Paul Killer. Neyse. Artık çıkamazlar. Tabii 4 dakikada bulamazsam. God Gears. Artık adı değil. Aslında bizim kolumuz kanıyor. Niye deniz kan olmuyor? Sanki koşmuyordu. Değil mi? Kat, değil mi? Dur.
Uf, bak bak. Denize gidiyor adam. Uf, kafaya bak. Kafasını gördün mü? Uf, orada gemi var, gördün mü? Bak bak bak. Uf, öldürdün. Gemiye git bence.
Oğlum gidemiyor ki.
Gider oraya. Az kaldı.
Hadi git. Hadi gemi gel. Tutacağım ağzına gemi. Oha. O ne lan öyle?
İki tane kadın var. Git git, tamam geldin.
Dur dur yukarı çık. Hadi çık.
Uf, atladılar.
Atladılar salak.
Ha, şuraya nasıl çıkacağım lan?
Zıpla.
Ha. Hadi bin bin.
Ay.
Ya hay ananı ya.
<laughs> Ne yapacaksın? Hadi çabuk çabuk 3 dakika.
Ya oha.
Bin artık.
Ha. Ha.
Hele şükür.
Bin bin bin. F F. Hadi.
Uf polis.
Dur dur. Gel gel. Götüme girseydi.
Kaç kaç.
Tamam kaç.
Patlatacaklar. Git okyanusa doğru. Ada olabilir bak.
Adı olsa o zaman ben şey bulmaya çalışıyorum. Ana lan.
Uf.
Köpek balığı bulacağım ben.
Ama gemi batıyor çok gidince. Git bak.
Boşuna. O batıyorsa bana. Gerçekte batmazsa.